Benden devlet baş edemez. Esin ha. Ya ben anlamıyorum.
Yanlış mı çalıştım? Göt eğrilmiş.
Amire, memura gıcık oluyor.
Şş, dur la.
Ulan affedersin ben yapmayın ya.
Bir şey. Dur. Allah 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 Allah. Aha benzin bitti. Aha pavyona geldik. Dur arabamız ararken. Giriyorum chat. Dur çantadan bir şey yiyelim de. İçeride bize sokmasınlar. Giriyorum.
Yorgunum aman. Erdem baba, hoş geldin ama.
Yanlış. Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya. Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler.
Bilmem ne işi, cart işi, curt işi, aferin. Aa hayvan şeyine gidelim. Aa paviyona gidelim. Bu şey değil mi lan? Burada da mı ya? Burada da mı be kardeş?
İstenmediğimiz yerde kalmayız. Kalıbımız ağır geldi, belli.
Şşt, bir dakika.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Akıl zenginiyim.
Evet Mehmet şimdi
Sudan geçecek. <laughs> Lan Mehmet vallahi.
Adamsın la valla. Güzel bir hareket yaptın orada. Şöyle. Evet YouTube, Streamer Life yıkık hayatlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu galiba 4. bölümüm oluyor. Herhalde 4. bölüm yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda canlı yayındayız. Twitch chatinin de alttan size selamları var. Kaldığımız yerden o zaman oyun yükle deyip devam ki. Bakalım ne olacak bugün. Ne arıyorsun la YouTube? Gelin la yayına. Harbiden yayına gelin. Oğlum orada da kimse yok ki. Orada da yine biz varız. Biz izliyoruz orada da. Hadi başlıyoruz. Sabah çişimizi bir yapalım. Bunu yapmak isteyen... Aa niye? Tamam. Sen bilin. Şimdi yemeğimiz... Dur yemek yiyeceğiz. Bugün canım ne istiyor biliyor musunuz mu? Bugün canım biraz keşif yapmak istiyor. Oha oyun sesi çok fazla geldi bana birden. Biraz kısayım mı? Çok mu geldi? Şimdi yemeğimizi bir söyleyelim. Meme yayını yapalım. Ben diyorum meme yayını mı diyor? Acaba make it meme mi demek istiyor diyorum kafamın içinde kendi kendime. Ama var ya nasıl şey yaptık? Ne yaptık? Nasıl para kazandık? 144 dolar, onu hiç unutmayacağım. Bir meme 144 dolar aldık oğlum. Açmadık bile, kameramız da yok. Kandırdık milleti mememiz var diye. Dur lan, doyuracağım seni şimdi. Baba biz domuz domuz dur. Domuz hem ucuz hem iyi doyuruyor. Bir de şey vardı. Kraker iyi doyuruyordu dur. Saklıköy. Dün ondan yedik bayağı bir. Nerede o? Bir köy var. Su.
2 tane de su al. Domuzu iptal edelim. 10 dolar. Evet şimdi bugün yemeğimizi yiyelim. Bir yayın patlatalım sonra çıkalım. Haritadaki yerleri bir gezelim. Tamam mı? Bir bakalım neler var şehirde. Bir de bu mining olayına, kod olayına bilmem neye bakacağım. Sırayla gidiyor. Oyunu bu zamana kadar oynamış hiç kimse böyle oynamamış. Oğlum zehirlendim mi acaba? Midem bulanıyor. Olabilir. Eyvallah Uğur. Görüşürüz abi. Yemeğimiz geldi bir. 36 vurdu. 72. Vur bir daha. Aa %100'ledik bile. Suları da iç lan. İç. Sonra bozulacak bunlar. Kapat kapıyı. Otur bilgisayarın başına. Tuvaletimi yapmalıyım. Dur dur dur. Az önce işemedin lan pezevenk. Niye beni oyalıyorsun? Yapmak istemiyorum dedin. O zaman bir de duşa girelim. Duş alalım. Oğlum ne ara acıktım lan? Otur. Bu şey olayına bir bakalım. Bilgisayara virüs taratalım baştan bir. Taranacak disk seçmeli. Tamam, D'yi tarat. C yok zaten. Bu bir tarasın. Bu kod olayı vardı ya. Hangisindeydi o? Oyunda buzdolabı var. Biliyorum biliyorum. Buzdolabı var da oyunda para yok abi. Para şey yapmamız lazım. Aleykümselam. Buradan tek tek bir bakalım biz bunlara. Niye hiç bakmıyoruz hiçbirine? Ne kadarımız var bizim, ona bir bakarız. Dur, ne kadarımız var bizim? Bir haram yiyelim ya. 224 dolarımız mı var? İyi. Paralı kapatmışız. Telefonu bir indir. İşte bir haram yiyelim lan. Freelance. Freelance iş. Gir bakalım neler var. Coding. Giriş ücreti 23 dolara 115 dolar veriyor. Dolara 5 dolar, 24 dolar 20. Şuna girelim. İşe al diyelim. Şimdi ne oluyormuş? Kod yazıyor. Dağınık kod bloğunun içinden büyük harfleri ve sayıları bularak bir anahtar almasınız. Başına kod yazarak anahtarlığı girmesi. Örneğin kod. Peki bunda süre sınırı var mı? Yoktur herhalde. Bir deneyelim oğlum, ne olacak? Süre sınırımız yok. Şimdi buradan büyük harfler ve sayılar görmezsem ben size soracağım. Burada büyük harf görmüyorum ilk başta. 7 gördüm. Dur önce kodu yazalım. Boşluk 7, 8 var. 78, H, büyük harfe basalım. H, W gördüm. S gördüm. W, 78. Dur lan dur, yazını görmedim. 78, H V S. Tamam doğru o zaman. Başka yok mu diyorsun sen? Basıyorum bak. Basıyorum. Enter the code. Başı büyük. Ha tamam. Eşim onaylandı. Aldık mı şimdi biz parayı? 2. Büyük harf C gördüm. Dur şunu bir gireyim hemen. Büyük harf C, V gördüm. 9 var. R var. K var. O var. Tamam K'yi yazdık. Başka O'yu yazdık. Başka da görüyorsunuz mu? Ben göremiyorum bir şey. Ben göremedim. Ben de göremedim. Başka yok. Gönder. O güzel. Gel şimdi. 6. Dur. 6. O. İyi ki şey süreli değil ha. Yoksa batardım ben. G var bir daha. Tamam. Başka görmedim. Aa nerede? Göremedim lan. Neredeydi ki? C var. Dur. C. 1. C. He, muhtemelen şöyle şeyleri görmedik biz. 6. 6'dan önce bir şey var mı? Yok. 5 var. Bir daha 5 gördüm. Başka bir şey görmedim. Gören var mı? C1, C6, 55. C1, C6, 55. Tamam. Hadi son. Son bir kaldı. 5Y, 5Y, 6. 5Y, 69, Z8. 5Y, 69, Z8. Tamam.
90 dolar aldık. İyi. Tamam yeter bu. Bir tık atalım, sıkmayalım. Oradan parayı nasıl alıyoruz peki? Direkt geliyor mu? Hesabımıza direkt aktarılıyor mu? Aleykümselam Recep. Geliyor. Bir şey yapmıyoruz değil mi? Ha tamam, direkt geliyor. O iyiymiş. Başka freelance ne var? Baba haydan gelen huya gider. At yarışı gördüm. Bir de at yarışına bakalım. Çıtır çıtır vuralım böyle küçük. Bir de şey vardı la. Kasa açma vardı. Ona da bakalım. Aynen kasa açma vardı. Ona da bakalım. Kumarcı Rafet abi. Oğlum işte meme açmayayım diye buralara başlıyoruz. Hangisini yapayım oğlum? Meme açıyorum, memeci diyorsun. Kumar oynuyorum, kumarcı diyorsun lan. Abi mesaj gönderilmedi diyor. Bir de benim e-posta doğrulaması olmuyor, atmıyor kodu. Ne kodu la? Buradan yazacaksın oğlum. 20 dolarlık bir kasa var. 50 dolarlık var. 200 dolar yok baba, küçükten. Hadi lan. 20 dolar, 23 dolar iyi. Bir de 50'lik vursak mı lan? Bir tane de 50'lik vuralım. İzan sen neyi sordun? Hadi, hadi lan. Oy. Ne 50 verdik 25 aldık. Ne oy? Battık mı lan? Zararda mıyız? 50 verdik 25 aldık. 50'nin üstüne mi 25 aldık acaba? Pikachu gibi olan var mıymış? Zarar. Kumar motivasyonu diyor. Aa, zarara girdik oğlum, kapat. Peki başka ne var? Abi sordum işte kendisinde yokmuş. Tedarikçisine soracakmış. Kime sordun İzan? Bir de şeyi sorsan abim, neyle besleniyor? Çünkü bazı canlılar var. İçim gidiyor, ölüyorum böyle. Ama işte mikroorganizmalarla besleniyor. Onları biz akvaryum ortamında acemi olarak yapamam. At seçelim bir tane. 1.8 koyalım. Hangi renk seçeyim lan? 5 mi koyayım? Hadi sizi mi kıracağım lan? 5 yapayım. İki tane sarı gördüm, sarı seçiyorum. Başlat. Şahbatur önde. Arkadan yeşil atağa geçti. Şahbatur önde. Gülbatur birinci. Şahbatur birinci. Keşke daha fazla koysaymışız. Hadi lan. Oh, yendik. Tamam, ne oldu, aldık. İyi tamam. Kumar motivasyonumuz da şu anda iyi aslında ama. Bak kumar böyle bir şey. Bunu da ben seçtim. Ha. Dursaydın oğlum, niye zahmet ettin? İzan. Tamam abicim. Yayın arasında enerji bitip yayın kendi otomatik bitiyor ya. Eğer yemekleri çok fazla alırsak, stoklarsak yayında kalkıp yemek yiyip geri oturabiliyoruz. ASMR yayını mı yapayım yine? Bu oyun yayını yapmak istiyordum da. Roketlik yayını yapacağım bir tane. Acilen tuvaletimi yapmam lazım. Yaptırmayacağım sana. Öyle çişini beklet. Yiyen varsa gelsin. Buradan reklam basıyoruz değil mi? Bu burada duracak. Abone simgesini de roket yap. Böyle dinamit yap o zaman. Hazırız. Her şey için hazırız. Şimdi yayınımızı bir başlatacağız. 30 FPS 700. Gir şuraya 700'ü. Just chatting diye şunu game yap. Yayını başlat baba. T yap. Chat'i görmeyelim. Berke aleykümselam. Birisi nerede yaşadığını bildiğini söylüyor. Davet edeceğini söyle, annenle çaya gel. Daha bismillah'tan agresif olmayalım chat'e karşı ya. Görüşürüz Cansu. İyi geceler abim. Hop. Hop bir daha.
Araba dur lan. Aa gol yedik lan. Ulan Tonga'ya düşürdün beni. Oğlum kontrol inanılmaz zor, imkansız gibi bir şey. Çok basınca yamuluyor. Çok basma. Kaç piksel oynuyoruz acaba ya? Biz neredeysiniz? La tamam anneni al da gel hadi. Yürü git. Benim bunu yenme gibi bir zorunluluğum yok ki. Ben yayın yapıyorum, ben oyun oynuyorum. Ya bana yen demedi ki. Ben topu bile göremiyorum şu an. Kendi kalesine gol atacak. Bas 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 bas. Bir söyleyeyim mi? Ben bir reklam basayım. Dur lan altta battım oğlum oyunda. Ben bir reklam basayım dur. Şu. La oğlum. Allah Allah. Reklam göster. Heh. Tamam. Bu arada yayın bitti mi acaba ya? Çok açım dedik de. Bir bakayım yayın devam ediyor mu? Chat kusura bakmayın size bir şey diyemedim. Yayın devam ediyormuş. Oyundayım ben şu anda. Karnım biraz aç ama gol atmaya çalışırken adamın golünü engelledim. Yok kendi golümü engelledim. Hiç oynamıyor, hiç oynamıyor, hiç. Ya kontroller sıfır. Aa gol atmışım la ben. 2-1 olmuş. Benim kale nerede? Onların kale, onların kale bu. Bu benim kale, bu benim kale. Aa atamadı la. Buradan sektirip şuradan şöyle bir. Vur lan. Göremiyorum ki. Aa gol atmışım lan. Tamam yayını kapatmışız. Hadi görüşürüz rakip. Bok gibi mi? Sensin bok gibi. Harika eyvallah. Şunları bir okuyalım. Bok gibi. Bok gibi ise niye para atıyorsun oğlum? Git başkasını izle. Yapmak zor iş mi? Zor iş kardeş. Takip etmeyi seviyorum. Eyvallah. Bildirim geldin hemen geldim. Hoş geldin. Bunlar da abonemiz. Ödeme alın. 43 dolar. Yok baba hiçbir şey meme yayını gibi olmuyor ya. Meme yayını hiçbir şey. Oğlum yok yok. Vallahi meme açacağız biz. Buranın parasını nasıl alıyoruz acaba? Meme yayını patlatacağım ya. Etraf bugün var ya bir oğlum. Pavyon var lan. Pavyona gidelim. Paralıyken ayrı bir gideriz. Bir parasız bir gidelim bakalım. Acaba benzin nereden alıyoruz? Tarçın horluyor, duyuyorsunuz mu? Geliyor mu sesi Tarçın'ın? Kamera aldım. Aa kamera mı alsak la? Yeni evine hoş geldin. Aa buradan ev mi alıyoruz? Fırsatları gör. Oğlum evimizi geliştiriyoruz. 189 dolar değildir tabi. Detayları göster ne kadarmış? 4620 dolarmış tabi. 189 dolar sandın hemen atlayacaktın sazan gibi. O senin cebindeki fakirliğinin parası. Aa Pet Shop'a bakmadık. Bu oyunda o zaman evimiz değişiyor. Bilmem ne oğlum çok güzel şeyler olacak o zaman. Biz bunu birçok şeyini öğrendim tamam mı? Ziya da sağ olsun yazdı. Ama şimdi girmek istemiyorum. Şimdi çok enerjim yok. Köpekleri gör, kedileri görmek için. Köpekleri görelim. Köpekler hakkında bir boy şey veriyor. Boy diyorum, bilgi veriyor. Gidip dükkandan satın alıyoruz. Buradan alamıyoruz. Tamam. Online satışları yokmuş. Ama o zaman dükkanın yerinde şehirdeymiş, çarşıdaymış. Benzini nereden alıyoruz? Telefondan mı alıyorduk benzini? Arabanın 89 dolar. Benzin bitince ekleriz o zaman. Sahip olduğunuz arabayı evinize getirelim. Tamam yolda kalırsak diye önce bir yolu garantiye alalım tamam mı? Yolu garantiye alalım. Çıkalım bir gidelim. Neler var neler yok bir bakalım. Kod yap abi çok para kazanırsın. Yapacağım dur şimdi sıkıcılaşmayalım tamam mı? İlk şeyden sıkıcılaşma. Arabaları inceleyin. Aa oha araba da alabiliyoruz lan. 21 bin dolar. Oğlum bunlar var ya ben var ya dur dur burada çok tanınmış ve zengin bir yayıncı olursak. Gerçi bize ters yapan kim var? Bir ikinci elci dükkanı vardı. Bize ters yapan. Başka kimseyle biz zıtlaşmadık. Zornaba girsek acaba sıkıntılı bir şey görür müyüz? Ne görebiliriz ki? Bir hafta ban yeriz Twitch'te ya. Ben bu haftada gider akvaryumları Videosunu çekerim. Bir zornak yapalım mı? Direkt karşımıza çıkmıyordur herhalde. Bu web sitesine girebilmek için 18 yaşından... Ne? Hesabınızda vaktiniz kalmadı. Buna dur dur, buna paralı girelim oğlum dur. Biz şimdi o zaman şu bir yemek yiyelim. Sonra çıkalım, arabaya atlayalım. Bir şehir turu yapalım. Etrafta ne var? Kim ne satıyor? Kim ne yapıyor? Bir de şu hackten bizekten şerefsiz var ya, onun mekanına bir gidelim. Orada ne dönüyor? Tamam. Şimdi biz buradan bir hemen yemek yiyelim. Yemeği de stoklayıp da cebimize koysak mı acaba? Ne olur ki? Geliriz ya eve. Arabayla geliriz, ne olacak? Pavyona da gideriz. Hepsine gideriz. Dur. Cebimize domuzları dolduralım. Bozulursa diye korkuyorum da. 4-5 tane alalım domuzdan. Bak buradan parayı hesabımıza aktaracağımız bir şey var mıydı? 169 dolarımız var. Okey. Her yere gideriz. O zaman bir çişimizi yapalım. Dur la, doyuracağım seni, bir dur ya. Bir de uyuyalım. Uyursa eğer bu saatte. Uyuyor, tamam. Enerjimizi de yükselttik. Geldim geldim dur. Bir de banyo yapalım gitmeden. Şimdi kokuyorsun diye almazlarsa ta oraya kadar gideriz. Aç kapıyı. Ye. Ye diye vurdu. Canım kraker daha çok şey yapıyormuş ya. At bunu. Şimdi bunları çantaya alalım. Çantamız büyük ihtimalle dolacak şimdi de. Burada dursun. Bozulmazsa geldiğimizde içeriz.
Benden devlet baş edemez. Esin ha. Ya ben anlamıyorum.
Yanlış mı çalıştın? Göt eğrilmiş.
Amire, memura gıcık oluyor. Ulan affedersin ben yapmayın ya.
Şşt, dur la. Bir şey. Dur. Kimse benimle konuşmuyor oğlum mahalle. Bu nasıl bir mahalle la? Çöpümü hiçbir şey karıştırmayacağım. Gidiyoruz. Yapabilmek için evet. Bastım. Hadi gidelim. Yakında benzin bitecek. Benzin almalıyım. Hemen benzinimizi de alalım. Kamera alacağım la dur. Ekipmanı diğer şeyi de alırız. Diğer bölümde alırız. Bu bölüm biraz şey olsun. Gezmeli mezmeli bir bölüm olsun, tamam mı? Benzin hangisiydi? Şunda değil miydi oğlum benim? He, arabada inmekten sonra konuş yapacağız, tamam. Tamam, gir şimdi uygulamaya. Benzin. Ha, tüm benzin bitince tamam. O zaman benzin bitene kadar devam. Yavrum, gezmek ister misin? Nereye gitti lan? Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Bak kimseyi öldürmek istemiyorum bugün. Önüme gelmeyin. Dur bir dakika. İşaretleyelim, nereye gideceğimizi bilelim. Tek tek dolaşalım. Harita aç bunu. Birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev. Evleri boş ver. Züberi de geç. Pizza geç. Taksi geç. Teslim işi geç. Kasiyer. Garson. Pezevengin yanına gidelim be. Hıçkırık tuttu lan. Hadi gidelim. Niye söylüyorsunuz oğlum? Ne yaptım lan? İnsanlık vazifemi yaptım oğlum. Çarşıya gidiyorsa uzak gel götüreyim dedim. Ne yaptım? Aa, polis var. Allah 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 Allah.
Derin derya, derin derya.
Aradan iyi geçtim. Aradan iyi geçtim. He, geldik şimdi bizim bu hacker'a. Aa, benzin bitti.
Allah kahretsin. Çok kötü yere durduk. Benzini bir alalım. Benzini alalım da. Dolandırırız, molandırılırız, burada bir şeyler olur. Benzinsiz kalmayalım. Tamam, benzini aldık. Hacker'ın dükkan burada.
Yanlış ya, bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya. Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Ha, geldik hacker'cıya. Lan şerefsiz.
Senin kafana sıçayım. Oğlum sen ne fırıldak bir adamsın lan. Sen var ya adam değilsin lan.
Ne banlayıp duruyorsun la beni? Hey. Seninle iş konuşmaya geldim. 750 dolar. Benim bu kadar param yok ama. Vurup dağıtamıyoruz mu şunların masasını? Yok olmuyor. Tamam, afiyet olsun.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler.
Atla, atla bagaja. Atla bagaja. Atla bagaja. Hop. Atla bagaja. Hadi. Aa!
Çaba verdim. Tamam yeter. Tamam, bir alt olduğu yokmuş. Başka da bir şey görünmüyor. Bakayım başka buralarda, bu civarlarda bir şey var mı? Hepsini işaretleyeyim, hepsi görünsün. Canımız ne istiyorsa ona gidelim lan. Bilmem ne istiyor. Ne gidelim. Tamam. Arabamız nerede? Arabamız burada. Kendin çarptın. Sen çarptın. Allah Allah. İtiyorum şu an. Hemşerim yürüyemeyeceğiz mi yolda? Çarpıp duruyorsun, hayırdır ya? Ne oldu polis olunca ne oldu? Tamam hadi git yürü. Bir şey değil mi la? Burada da mı ya? Burada da mı be kardeş?
İstenmediğimiz yerde kalmayız. Kalıbımız ağır geldi belli. Gidivana söyle. İstenmediğimiz zaman değil. İstediğimiz zaman gideriz.
Vay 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 vay. Hadi görüşürüz. Bizim mahalleye de beklerim.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Niye alındın oğlum? Şaka yaptım lan. Şişt dayı, oyları kime veriyoruz dayı? He? Şişt, bir dakika.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim. Akıl zenginiyim.
Aha pavyona geldik. Dur arabamızı ararken. Giriyorum chat.
Aman aman.
Dur çantadan bir şey yiyelim de.
Alım yaman.
İçeride bize sokmasınlar.
Yoldan geldim.
Giriyorum.
Yorgunum aman. Erdem baba, hoş geldin aman.
Nasıldı? İyi miydi? Alkışların hepsi bana ha, üstüne alınma. Biz burada bir şey içip yemiyor muyuz? Para almıyorlar bizden, iyiymiş. Lan sen ikinci elci dükkandaki adam değil misin lan? Yakaladım seni. Yakaladım. Biz burada bir şey içemiyoruz. Tamam, para yemeli bir şey değil o zaman bura. Sevmedim. Yok ben haram yiyemediğim yerde. Yok. Dur bir tane daha kapı vardı, bir dakika. Nerede o? Şşş, oğlum susun lan. Söylemeyin. Kapat. Aa, çıktım gidiyorum. Bizim araba. Aa çöp. Aa barınak. Çekil lan. Giriyorum. Çık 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 çık. Şş, çıkın kaçın gidin. Yürü. Eve
Sen hayırdır be abi, ne anlatıyorsun be oğlum?
evcil <laughs> okuyamadım. Evcil hayvanları evcil hayvan ile etkileşime geçmek için E'ye bas. 3100 dolar mı? Abi vallahi o kadar param yok. Yok mu şöyle bize uygun bütçeli? Garip kont. 1600 dolar. Aha Taci. Taci. Taci çok pahalısın. Cebimde para yok. Mağaza mağaza geziyorum anasını satayım. Bizim arabayı nereye koydum ben ya? Bu bölümde çok bir şey yapmadık çünkü bir etrafı keşfedelim dedim. Şurada çalışma iş yerlerimiz var. Şurada bir para görüyorum da acaba... Yok oğlum bizim arabamız değilmiş. Anam anam anam. Skoda Felicia mı la bu? Üf üf üf. Arabaya girmek için. Arabayı satın almalısın.
Tamam 300. 300'e sar bana. Ver elini. 300 sar.
Baba biz arabasız kaldık. Biz eve nasıl gideceğiz oğlum? Bir dakika, nereden geldiğimizi hatırlayalım. Biz şu köprünün altından çıktık. Aa arabamız burada olması lazım. Biz arabayı buraya soktuk. Şurada olma. Aa bak hatırladım. Çalışmıyor la. Çalıştı. Hadi eve. Aa sudan geçiyorum la. Evet Mehmet şimdi
Sudan geçecek. <laughs> Lan Mehmet vallahi.
adamsın la valla. Allahu Ekber. Yok yok arabaya bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gidiyoruz. Yola çıkalım mı? Asfalttan gidelim hadi gel. Heh. Aleykümselam. Görmüyorum ki gözümün önünü. Allah. Ha geldik. Çekilin, öldürmek istemiyorum, çekil. Güzel bir hareket yaptım orada. Hop şöyle.
Sıkıntı yok. He, bu enerjiyi arttırıyor. Tamam. Yani o zaman uyumamıza gerek yok yayını kapatıp. Tam sadece yemek de olmuyor iş o zaman. Anladım mevzuyu. Aynen su yiyoruz, o bir saçma. Celal Şengör'ün o su içme şeyi güzel olmuş. Bu bölüm böyle olsun da. O zaman şimdi gezdik tozduk, tamam mı? Çünkü biz Ejder Pet Shop girdik. Çok enerjim yok. Terledim, burası çok sıcak. Aynen terlemiş, burası da çok sıcakmış. O yüzden biz gidelim. Bu bölüm böyle olsun. Diğer bölümde işleri bayağı illegal kovalarız. Mining yaparız. Bayağı bir şeyler yaparız. Parayı fulleriz. Yeni kameramızı alırız. Bölümün bir amacı olur. Sonra da aldığımız yerden ya da kaldığımız yerden devam ettiririz oyunu. O zaman sonraki bölümde görüşürüz YouTube. Şimdiden hayırlı iftarlar. Afiyet olsun. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.